Türkiye'de ticaret ile uğraşırken aynı zamanda bu Milletvekili İzleme Komitesi adı altında çalışmalar, sosyal çalışmaları yürütüyordum. Bu iş o kadar zamanımı almaya başladı ki artık kendi işimi yapamaz oldum. Ticareti yapamaz oldum. Çünkü o zamanımın büyük bir kısmı bu milletvekilleriyle toplantılar, bilmem neler öyle geçiyordu. Vergi borçlarını ödeyemez oldum, birikti. Sonra sosyal sigortalar primlerini çalışan pers- personelin onlar da birikti. Kendi Bağkur borcum birikti. Ödüyordum ama geç ödediğim için tuzlu oluyor yani. Herkes e, herkesin ödediği verginin üç beş mislesini ödüyorsun. Çünkü aylık gecikme faizi yüzde on beş. Aylık. Manyak para. Böyle bir şey yok. Neyse, maliyeden geldiler borçtan dolayı. İşte gayrimenkul göstermek gerekiyor. Evi gösterdim. Evi ipotek ettiler borca karşı. Çok geçmeden Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan geldiler. Onlar da e, iş yerini, makinaları, iş yerinde ne varsa hepsini liste yaptılar. Haciz ettiler. Beni de yedi emin olarak bana teslim ettiler. Sıra artık Bağkur'daydı. Bağkur'da cezaevine atıyor. İşte onun günlük bir ücreti var. İşte artık kaç yıl tutarsa borca karşı. Neyse, yurt dışında çalışan arkadaşım vardı. Her sene arar. Bilet göndereyim gel, bilet göndereyim gel der. O günlerde o geldi. Yıllar sonra o geldi. Hadi dedi e, gidelim dedi. Ben de hayır diyemedim. Çok zor durumdaydım. Anlattım da ona zaten. O döndü geriye bana bilet gönderdi. Yani e, çünkü tanıyordum yani. Çocukluğumuzdan beri beraber olduğu için yani boş konuşmadığını biliyordum. Bilet gönderdi. Geldim. Nisan'ın iki bin yılının Nisan'ın son günü. Nisan ayının son günü geldim. Gelmeden önce sosyal sigortalar borcunu yapılandırdım on sekiz ay. Geldim on sekiz ay onu ödedim. Tabii aldığım para çok düşük miktardaydı. Yani buranın asgari ücreti bile değildi.
Buna rağmen on sekiz ay işte öğlen yemeklerinde yemek yemiyordum. Bir bardak su içiyordum. Yudum yudum içiyordum onu da falan. Yıl öyle geçti epey süre yani. Yudum yudum yani hep gözümün önüne gelir. Tam borç bitti, maliye yapılandırma işte yasası çıkarmış. Hep çıkartır zaten hükümetler. İkide bir de maliyenin yapılandırması bilmem ne falan. Hadi onu da yapılandırdık. Bir on sekiz ayda aynı sıkıntıyı bir daha çektim. Ee, artık şeyden kurtulmuştum. Evim ipotekten kurtulmuştu. Makineler zaten önemli değil. Yurt dışındayım. Yani devletten kurtulayım önemli olan. Kurtulduk. Maliyeden de, sosyal sigortalardan da kurtuldum. Ama ben bunaldım yani. üç yıl boyunca işte evle iş yeri arasında evden çıkamıyorum. Çünkü bu şey yok, araba yok. E, para yok zaten. Yani gram para yok. Öğlen yemeğine harcayacak param yok. Akşam nasıl çıkayım? Hafta sonu nasıl çıkayım? E, borç bitince dedim artık e, çıkma zamanı geldi. Bir tane külüstür bir araba aldım. Bayağı külüstür. Ondan sonra işte e, bakıyordum internetten çevredeki barlara, restoranlara. Hani böyle bir kendi kafama göre bir müzik çalsın böyle şeyde. E, ondan sonra orada gideyim, bir tane iki tane içeyim. Bu yani benim istediğim bu, bu sadece atmosfer düzgün olsun, bu kadar. Sürekli e, buluyordum internetten adres, işte değişik bölgelerde gidiyorum. Gidiyorum, geliyorum. E, hiçbir tanesi, yüzlerce bar dolaştım. Hiçbir tane zaten giriyorum içeriye bir tane şey bira içerken ha diyorum burası benim değil, bana göre değil, başka yere gidiyorum. Zaten benim kapasitem üç tane bira ekonomik olarak o kadar içebilirim. Ondan sonra e, epey böyle arayış içerisinde döndüm dolandım döndüm dolandım. Kimi yer gürültülü, kimi yer e, şey değil böyle yani bana göre değil. Benim düşündüğüm kafamda tasarladığım yer değil. Sonra e, Oldtown diye yani şehrin merkezi eskiden ilk nüfusun oluştuğu yer yani nüfusun yaşadığı yer diye bir yer var. Burası turistik bir yer. Her ülkeden restoran var. Yani her ülke demeyeyim de yani farklı ülkelerden restoranlar var. Turistler hem dünyadan turist geliyor hem de yurt içinden turist geliyor. Hareketli bir cadde. Bayağı hareketli bir cadde yani. Akşam insanlar yürüyor. E, kalabalık yani. Gençler hep dışarıda.
E, şansımı bu tarafta denedim. Her e, hafta sonu başka bir restoranta gidiyorum. E, ondan sonra oturuyorum bara, böyle müzik dinliyorum, atmosfere bakıyorum falan. Sürekli olarak farklı farklı, bitmiyor ki restoran. O kadar çok ki yani o zaman. Şimdi gene çoğu değiştirdi, giyim mağazası yaptı. Ondan sonra insanların ekonomileri, eğlence tarzları falan filan, neyse. Hep bir tane e, dönüşte denk geliyor. Bir tane e, restoran var. Küçücük bir giriş kapısı var. Bir de gene bar tarafının gene küçük bir kapısı var. Küçük, çok küçük değil de yani diğer restoranlarla karşılaştırdığın zaman e, onların yanında tabii küçük kalıyor. Sürekli olarak dönüşte denk geliyorum. Bakıyorum içeride insanlar ayakta. E, İşte ya diyorum bir dahaki sefere buraya geleyim. Hani hep gözüme takılıyor orası. Bir türlü de nasip olmuyor. Hep dönüşte denk geliyor. Artık ben e, limitimi doldurmuş oluyorum. Üç birayı bir içmiş oluyorum yani. Dedim bir dahaki sefere dedim buraya geleceğim yani böyle erteleme erteleme olmasın diye. E, hakikaten bir hafta sonra kafaya koydum çünkü. Buraya dedim gideceğim çünkü hep erteliyorum. Ertesi hafta direkt gittim oraya. Çünkü kafaya koydum dedim böyle şey oluyor yani her, her seferinde. Gittim. Herhalde dokuz buçuk falandı. Genelde evden dokuzda çıkıyorum. E, dokuz buçuk falandı herhalde. Girdim içeriye, yoğunluk var içeride. E, restoran kısmı dolu. Bir restoran kısmı var, bir bar kısmı var. Restoran kısmı bar kısmının üç misli. Ama arada duvar var. Yani eski bina, eski binanın normal duvarı var arada. Barla restorantı ayırıyor. Bar kısmına geçtim. Dolu tabii. Bar komple dolu insanlarla. E, arka yani barı bitirdim, arka tarafa geçtim. Ondan sonra e, yoğun olduğu için anca diğer barın diğer tarafından garsonlar servis alıyorlar, içki alıyorlar, müşterilere götürüyorlar, siparişlerini veriyorlar. Oraya tutunmaya çalıştım. Orada takılmaya çalıştım. Sonra saat ondu işte. O, e, o ben orada müzik olduğunu bilmiyordum. Yani bilerek gitmedim. Müzik bir başladı, daha görmedim ben. Müziği duyunca ya dedim benim aradığım müzik bu. Yani farklı bir müzik. Burası ben dedim aradığım müzik bu. Yani bir türlü gelemediğim restoranda aslında aradığım müzik varmış. Sonra Tabii yoğun şey. O yoğunluk e, biraz şey geldi. Yani o kadar yoğunluklu yer beklemiyordum, düşünmüyordum yani. Neyse. E, tabii sonra o yoğunluğu sevdim e, işin içine girince. E, müzik başlayınca e, benim durduğum yer e, işte garsonlara engel oluyor. Servis almalarına falan. Dedim şöyle e, du, yani restoranla barı ayıran duvarın dibinde bir boşluk gördüm, orada kimse yok. Gideyim orada dedim, duvarın dibinde durayım bari. Yani müziği dinleyeyim artık, yeri buldum yani müziği buldum. Duvarın dibinde takıldım, orada müzik dinliyorum. Yani kendi başıma. Onlar çaldıkça tabii insan e, şey oluyor böyle, vücut olarak nasıl kanunla e, klarnet çalınca yerinde duramaz insan darbukayla birlikte. Öyle düşünün. Başka bir müzik. Bunu Latin müziğini, rumba flamenco olarak düşünün. Aynı. Başka versiyonu. Yani duramıyorsun dur. İçin kıpır kıpır oluyor benim. Ama başkalarının öyle değil çünkü müzik anlayışı farklı. İnsandan insana değişiyor. Neyse ben duvar dibinde böyle içim duramıyor böyle. Kimseyi de tanımıyorum. Sonra saat işte on bir on bir buçuğa geliyordu. Yani kendi yerimde böyle kendi çapımda işte kımıldıyorum. İşte müziğe göre, müziğin ritmine göre kımıldıyorum işte falan. Ee, bu benim önümde hemen iki üç adım ileride e, küçük duvar dibinde ikişer kişilik masalar var. Bar bölümü olduğu için fazla alan yok. İkişer kişilik koymuşlar. Bazen bir kişi daha oluyor. Sandalye koyuyorlar ama geçiş daralıyor. Orada da bir karı koca oturuyor yaşlı. altmış beş yaşlarında. altmış beş yetmiş yaşlarında. Bir de genç kız var yirmi yaşlarında yanlarında. Torunu mudur, komşusu mudur bilmiyorum tabii. Ee, sonra bunlar e, yaşlılar dansa kalktı. Şimdi yaşlı diyorum, ben o yaşlıyım. altmış bir yaşındayım. <laughs> Heriflere yaşlı diyoruz, biz de yaşlıyız. Ondan sonra bu yaşlılar dansa kalktılar. Ondan sonra dansta, e, dans ediyorlar. O genç kız da geldi bana, dedi, dans edelim mi dedi. Dedim, şey, tabii şaşırdım yani bir şeyin e, dansa kaldırmasına kızın erkeği. Olur dedim, gittik. İşte biz de pist dolu zaten, küçücük bir pist değil de e, restorantın girişi ama pist olarak kullanılıyor. Çünkü müzisyenler orada çalıyorlar.
E, neyse e, biz daha işte o yaşlılar ettiği sürece biz de ettik. Sonra yaşlılar yoruldu tabii, geldiler yerlerine. Biz dans etmeye devam ettik kızla. Sonra onlar hesabı ödedi. E, ondan sonra kıza e, işaret ettiler. Ondan sonra tabii bizim dans bitti. Saat on iki falan da herhalde. Onlar çekti gitti. Ben o kızdan bir, zaten aklımdan bir şey geçmiyordu. Bir daha da görmedim o kızı. Bir bilgi alışverişi falan olmadı. Sonra ben artık hafta sonları gelip gitmeye başladım bu restoranta. Tabii bar kısmına. Gene aynı yerde takılıyorum. Arka tarafa geliyorum. O duvar dibinde genelde dolu oluyor. Fakat şu var, e, burada insanlar akşam yemeğine çıkıyorlar. Biraz erken. Ondan sonra saat on, on buçukta da restorantı terk ediyorlar. Öyle yani. Öyle alışmış insanlar. Biraz erken geliyorlar. on, on buçukta da gidiyorlar. Yatıyorlar. Evlerine yatıyorlar. Yani öyle gece geç e, saate kadar onu gençler yapıyor. Geç vakte kadar. Yani restoran boşalıyor. on, on buçukta on müşteri gidiyor. Başka bir müşteri geliyor. Yani müzik müşterisi, müzik dinlemeye gelen müşteri geliyor. Yani onu gözlemledim. E, müşteriler hepsi, herkes parasını ödedi. İlgilenmiyorlar çünkü. Onların derdi müzik değil, yemek yemek. Yani gelip farklı bir yemek yemek. Ertesi hafta başka bir restoranta gidiyor, başka bir ülkenin restorantına gidiyor, orada yemek yiyor. Öyle öyle. Onların şeyi öyle. İlgi alanları öyle. Tabii sirkülasyon olunca, içerisi değişince sandalyeler de, koltuklar da e, boşalıyor yani. Kimisi kalkmıyor. Hani o biliyordu müzik olduğunu. Önceden geliyor, müziği de dinleyecek. Bar kısmında çok fazla değişiklik olmuyor ama restorantın boşaldığını biliyorum, restoran kısmının. Kimisi de o oturan bir alçak sandalyeler var. Onlardakiler gidebiliyor. Çünkü onlar yemek yemeye gelmiş. Ama bardakiler den genelde biliyorlar orada müzik olduğunu. Neyse, gelip gitmeye başladım ben. E, aradan geçti üç dört ay. Şimdi tabii müzisyenler e, sürekli olarak böyle çevreyi gözlemlediği için oradan onların genellikle e, çaldıkları e, Bu platform genellikle bir adım yüksekte oluyor. Herkesi görebiliyorlar yani oradan böyle yüksek, hem de herkes onları görüyor. Yüksekte olduğu için insan dans edenlerin seviyesinde değil. Oradan herkesi takip ediyorlar kim ne yapıyor diye. Benim de sürekli olarak böyle hareket halimde işte ritimleri takip ettiğimi görünce burada genç olan müzisyen, uzun saçlı olan geldi işte. Sonra tabii samimi olduk onlarla. Dedi e, tanıştı. Dedi sen dedi ön tarafa gelmelisin dedi. Senin yerin dedi bu arka taraflar değil dedi. Sen dedi e, yani dans pistinin etrafında olmalısın dedi bana. Hoşuma gitti tabii. Sonra ben ön tarafa artık pistin yanında bir boşluk bulunca oraya takılıyordum. Genelde bar dolu oluyor hep. Zaten içtiğim kapasite üç tane icki içiyorum. İşte e, gin tonik içiyorum genelde. Fiyatı biraya yakın. Yani bira beş, dört buçuk lira mıydı neydi? E, gin tonik de beş buçuk liraydı. Yani fiyat farkı gin tonik biraz daha etkiliyor yani alkol olarak. Ben de onu istiyorum yani. Neyse üç tane gin tonik içiyorum ben her akşam. O kadar kapasitem. Sonra e, bir gün, bu benim anlattıklarım hep değişik zamanlarda olan şeyler. Yani bir gecede olan bir şey değil. Yani aradan geçmiş bir ay, her olayın, her anlat kurduğum cümlenin, her her cümle olmasa bile her iki üç cümlede bir arada iki hafta var, bir ay var, iki ay var. Yani hepsi bir günde olan şeyler değil yani. Çok e, uzun zamana yayılan şeyler. Yine böyle pistin kenarında böyle ritimdeyim. Bir grup var. sekiz on kişilik, kızlı erkekli dans ediyorlar. Onlar hep grup takılırdı. Sonradan tanıyorum tabii. Her gittiği yere kimi kimi insanlar grup takılmasını seviyor. Öyle dolaşıyorlar her tarafı. Ben hep tek, hayatım boyunca tek takılmayı, tek başıma takılmayı tercih ettim. Dayak yersem de yalnız yiyeyim. Yani başkasının yüzünden dayak yemeyeyim yani. Çünkü başıma geldi. Başkası bir halt karıştırıyor. Ee, biz saldırıya uğruyoruz. Yani biz dayağı yiyoruz. Onun için ben tek takılmayı tercih ediyorum. İşte çağırdılar aralarına. Gel dediler, yani kız davet edince gittim ben de. Gece boyunca beraber, hep beraber işte tanıştık, ettik. Onlar sürekli gelmezdi yani öyle bir altı ayda bir gelirlerdi.
Ee, sonra aradan bir süre geçti, birkaç ay. Gene işte o pistin etrafında ben e, kendi başıma böyle, ben kimseyi rahatsız etmedim bu. Hiç, hiç yani rahatsızlık vermedim. Çünkü kültürlerini bilmediğim için yani başıma iş almayayım diye. Ama hayatım boyunca da böyle kimseyi rahatsız etmedim yani bu konularda. Ee, bir yirmi beş otuz yaşlarında bir genç, e ben de zaten kırk yaşındayım yani o zaman. Yanıma geldi, dedi kız arkadaşımla dans eder misin dedi. Ben de dedim ya bu kamera şakası mı yani televizyon şakası mı? Çünkü biz Türkler olarak yani bir erkek gelecek de işte kız arkadaşımla dans eder misin diyecek. Yani insanın kabullenebileceği bir şey değil. Yani düşündüm bir ya dedim şaka mı yapıyorlar dedim. Sonra tamam dedim ben. Baktım şöyle bir etrafa. Böyle bir kamera bilmem ne şey falan yok. Sonra güzel de kızcağız. Ee, işte dans ettik falan. Ee, sonra kız teşekkür etti. Çocuk geldi teşekkür etti. O, o, o gece bana böyle bir mutlu oldum böyle eve geldiğimde. Ondan sonra vay be dedim. Şeye bak yani medeniyete bak. Ee, hani sonra e, çok yani farklı duygular içerisindeydim o günden sonra. Aradan gene üç beş ay geçti. Ee, bir tane adam kırk yaşlarında. Benden birkaç yaş büyük olabilir yani. Gene bu pistin etrafında ben bir yerdeyim yani. O noktalardan bir yerdeyim. Kedi değilim ama. Yani tutup da dans etmiyorum şeyde. Kenarda öyle ritim tutuyorum kendi kendime. Geldi dedi karımla dedi dans eder misin? Gene dedim ya kamera şakası mı bu yani televizyon şakası mı diye. Şöyle gene gözümün ucunda etrafa baktım. E, iyi dedim. Sonra artık bu dans etme olayları bana normal gelmeye başladı. Zaten ben de artık piste güven geldi kendime. Ben piste çıkıp kendi başıma dans ediyordum. Muhakkak birisi geliyor yanıma. Kız, kadınlardan yani kızlardan muhakkak birisi eğlenmek isteyen biri geliyor. Sonra artık burası benim mekanım oldu. Las Tapas. Ee, Cuma cumartesi günleri on iki yıl boyunca takıldım. Bir süre herhalde iki bin beşe kadar hiç devamsızlığım olmadı Cuma cumartesi günleri. Kim ne zaman geldiğini, nereden geldiğini bilirdim.
Ondan sonra çok kızın hayatında ilk defa dans ettiğini, çok kadının hayatında ilk defa dans ettiğini kendilerinden öğrendim. Hiç dans etmemişler hayatlarında. Şimdi benim gibi manyak birini görünce ben hep gülerim yani. Hep yüzüm güler yani. Gece boyunca hep gülerim. Çünkü mutluyum. Yani o bana yetiyor. Para, pul bilmem ne. Hepsi hikaye. Mutluluğun sebebi insanın kendisi, üzüntünün sebebi de insanın kendisi. Ondan sonra ben e, zaman içerisinde işte ilk defa mesela geliyorlar e, burada arkadaşı zamanında arkadaşıymış. E, başka bir eyalete taşınıyor. Mesela e, yıllık bir haftalık iznini veya tatilini gidiyor o arkadaşının yanında geçiriyor. O arkadaşı buraya geliyor. Yani bu, bu çok doğal burada. E, şimdi gelip de Las Tapas'ta e, eğlenince, gelip dans edince ben çok genç biliyorum. Mississippi'den işte gelmiş buraya. İlk defa benle dans etmiş. Her sene tatile Mississippi'den buraya gelirdi. Tennessee'den buraya gelen Las Tapas'a geliyordu her sene. Geliyor. Eğlenmiş çünkü. İlk defa dolu dolu eğlenmiş. Gene geliyordu, gene dans ediyorduk. Ben onları tanıyordum. Nereden geldiklerini biliyordum. Çünkü onlar söylüyordu yani. Bana ilk defa dans ettim hayatımda diye. Birçok eyaletten, şimdi tek tek saymayayım. Birçok eyaletten geliyorlardı, dans ediyorduk. Ben e, şey değilim yani, öyle e, bilerek e, dans ediyor falan değilim. Ritmi takip ediyorum, bu kadar. Yani o gitarı vurdu mu ben de ayağımı oynatıyorum yani. Vurdu mu her veya davulu vurdu mu aynı Türkiye'deki gibi. Yani yoksa bilerek bir şey yaptığım falan yok. Sadece ritmi takip ediyorum. Bu vaziyette tam on iki yıl Old Town'da. Daha sonra tabii e, insanlar gele gide gele gide bölgede de tanındım. Yani her gittiğim barda e, ona tanıyorlardı insanlar artık. Yanımda üç tane tişört götürürdüm. Çünkü artık hiç durmadan hani dans etmeyi sevdiğim için sürekli dans ediyordum. Terliyordum. Yani müzisyenler iki kere ara verirler. Üç bölüm çalarlar. Ben de üç tane tişört götürüyordum yanımda.
Ondan sonra onlar ara verince değiştiriyordum. Çünkü terli vaziyette yani insan e, kokmayayım diye. Çünkü hep kızlarla iç içe, iç içe, kadınlarla kızlarla iç içe. Artık herkes biliyordu <laughs> benim tişört. Çünkü değişti, görüyorlar yani biraz önce farklı bir tişört vardı. Biraz sonra artık herkesin gırgır konusu oldu. Getirdim mi tişörtlerini diye. Bazen benim e, şeyi tişörtü işte müzisyenlerden istiyorlar. Çünkü işte e, daha önce bir partiye gitmişler. Oradan geliyor işte koşa koşa geliyorlar yetişeceğiz diye te- terliyor tabii. E, işte kokmak istemiyor. E, borç istiyor benim tişörtleri. Elimde üç tişörtle giden bir manyak, <laughs> yani restoranta eğlenmeye giden üç tişört. Her hafta üç tişört götürürdüm. Her hafta değil. Her hafta altı tişört. Bir cuma günü akşamı için, bir de cumartesi akşamı için. Daha fazla uzatmayayım bu videoyu. Bu Las Tapas'tan ben daha çok bahsedeceğim. Çünkü hayatımın on iki senesi geçti. Ben kırk yaşından sonra tekrar doğdum Las Tapas'ta. iki bin on dörtte kapandı. Kapandığı gün bu e, kadehi, şampanya kadehini e, üstünde yazar Las Tapas diye, hatıra olsun diye e, almıştım. O Las Tapas bu işte eğlence anında çekilen fotoğrafları hepsini yükledim. Ve böyle dönüyor işte benim hayatımın belirli anları. E, ondan sonra işte, e, güzel bir hayattı. Yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar.